Merhaba arkadaşlar, bugün size WhatsApp'taki biriken resimler, e, sohbetler, mesajlar neyse bunların hepsini <coughs> e, zahmet çekmeden bir anda, yani bir işlemle nasıl sileriz onu göstereceğim. Bunu tabii ki e, her, çoğu kişi biliyordur, belki bilmeyen de vardır. Biz bilmeyenler için e, bunu e, yapmayı veya göstermeyi e, uygun gördük. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bir sürü sohbetler var. Burada grupların sohbetleri var. Şahısların sohbetleri var. Grup, şahıs fark etmez arkadaşlar. Hepsini silmemiz için bu sayfada, yani şuradan burayı tüm kapatayım. Şuradan WhatsApp'a giriyoruz. Girdiğimiz ilk sayfadan şurada üç nokta var yukarıda. O üç noktaya tıkladıktan sonra ayarlara geliyoruz arkadaşlar. Buradan ayarlardan sohbetlere geliyoruz arkadaşlar. En altta sohbet geçmişine geliyoruz. Ve sohbet geçmişinden e, ne yapmak istiyorsak burada şu sohbeti arşivle, yedekle alabiliriz. E, sohbeti başka bir yere aktarabiliriz. E, işte yedekleyebiliriz. Tüm sohbetleri temizle diyebiliriz veya sohbetlerin hepsini sil diyebiliriz. Bu son seçenek e, çöp tenekesi olan seçeneğe bastığımızda arkadaşlar bütün sohbetlerimiz e, silinecektir tek tıkla. Yani WhatsApp'ımız tertemiz olacaktır. E, bu video bu kadar arkadaşlar. E, başka da diyeceklerimiz yok. Yani durum bu kadar basit. Tek tek silmeyle, tek tek uğraşmak, yani bazen gruplar oluyor ki e, günde elli yüz tane mesaj oluyor. Bu grupları tek tek silmek bayağı bir eziyetli oluyor. Buradan kolayca silebiliriz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.